Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ukulelede ritim çalarken kullanabileceğimiz dört farklı ritim tekniğinden bahsedeceğim. Buradaki bahsedeceğim şeyler çalacağımız ritim tarzlarından değil, teknikle alakalı. Yani hangi parmağınızı kullanırsanız in ya da hangi parmağınızı kullanırsanız çık ya da başka ne kullanabileceğinizle ilgili dört tane teknik öğreneceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk olarak ukulelede uluslararası araştırma yaptığınızda göreceğiniz bir yöntem vardır. O da işaret parmağıyla çalmak. Parmağımızın tırnak kısmıyla in hareketi ve etli kısmı, hani şu meşhur etimizi yediğimiz yer var ya, o kısımda da yukarı çıkma hareketi yapıyoruz. Burada yaparken kullanabileceğiniz şöyle bir şey olabilir. İşaret parmağınızı karşıya gösterip kendinize döndürdüğünüzdeki oradaki düzlüğe baş parmağınızı koyup, tabii ki de burada serbe, sert bir şekilde koymayacağız. Burada yapacağımız şey yumuşak bir dokunuş olacak ve diğer parmaklarımız serbest olacak. İnerken yukarıdan aşağıya yaptık. Tırnağımızla in. Çıkarken de işaret parmağımızın yine bu sefer etli kısmıyla çık hareketi yapıyoruz. İkinci hareket. Burada işaret parmağıyla inip baş parmağınızla beraber yukarı çıkabilirsiniz. Biraz gitarvari, yani gitar hem gitar hem ukulele gibi çalabileceğiniz. İşaret parmağınızın tırnağıyla indik. Baş parmağıyla yukarı çıktık. İndik, çıktık, indik. Üçüncü hareket. Bu tamamen gitar çalanların özellikle kullandığı, kullanabileceğiniz yöntem ise tüm dört parmağınızla beraber in hareketi yapıp baş parmakla yukarı çıkmak. Ben çok sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Dört tane tel ve küçük olduğu için sürekli bu dört parmağımı da kullandığımda sürekli buralara bir çarpma hareketi oluyor. Onun için daha çok işaret parmağını kullanabilirsiniz. Dördüncü teknik pena. Penayı eğer tırnağınızı kullanamıyorsanız, parmağınızı kullanırken canınız acıyorsa penayla da çalabilirsiniz. Penayı çalarken bu işaret parmağıyla çalma dediğimde parmağıma şu şekilde şöyle yerleştiriyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Tutuş bu. Ben destek olması için çalarken bazen ortanca parmağımı da penaya yerleştirebiliyorum. O duruma göre değişiyor. Şöyle şu şekilde bir destekçi bir tutuş olmuş oluyor. Çok fazla ucunu dışarıya çıkarmamak lazım. Çok fazla böyle geriden basıp şöyle tutarsanız çalmakta zorlanabilirsiniz. Bunda da şeklinde çalabilirsiniz. Ben çok sevmiyorum. Nedenini söyleyeyim sizlere. Ben ukulele çalarken o in hareketindeki kuvveti ve çık hareketindeki yumuşaklığı hissetmek istediğim için penada ve işaretle inip tırnakla çıkmada yakalayamıyorum. O yüzden ukulelenin orijinalinde kullanılan ritim tekniğini, yani parmak kullanım tekniğini daha çok tercih ediyorum. O da işaret parmağıyla in, işaret parmağıyla tekrar çık olarak belli bir yerden sonra çünkü daha kolay oluyor. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup diğer videoları da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.